Eski yılları inşallah görmemiş oluruz. Çünkü e, biz yirmi beş yılda doksan dört krizini gördük. doksan dört krizinde sabahleyin mark sekiz liraydı, öğlen on altı lira, akşam üzeri yirmi lira. altı bin üç yüz lira dolar on sekiz bin lira oldu. E, ve biz e, bin dokuz yüz altmış dörtten bu yana ticarette hep temkinli adımlarla ödenmiş sermayelerimizden gittiğimiz için her zaman hiçbir krizde e, Cenab-ı Hak bize ne bir bankaya rica et dedik, ne bir dostumuza, ne bir arkadaşımıza. Arkadaşımızın yükünü gördük ama yük almadık, yük sarmadık yani, yükünü sarındık yani. Temelde mutlaka önce sermaye, önce iş. Önce iş derseniz iş varsa aş vardır, aş varsa eş vardır yani. Bu budur yani. Sakın yanılıp da eşim varsa benim için fark etmez. Yok öyle bir şey. İş yoksa eş yoktur zaten. Önce iş, sonra aş, eş sonra. Aş yoksa da eş yoktur yani. Ve böyle geldiğimiz için Allah'a şükür bizim ticari hayatımız e, bugün e, altmış dört iki bin yirmi iki, elli sekiz yılı dayanıyor o. elli sekiz yılda belki de biz en az on sekiz defa kriz geçirdik yani. Geçti, krizler geçti memleketimiz. Çünkü Türkiye'de inşallah bundan sonra olmaz. beş yılda üç yılda bir e, krizleri sebep oluyor Türkiye. Bunun nedenleri de e, benim görüşüm, e, sanayicimiz, iş adamımız, e, mükelleflerimiz yaşam seviyelerini, yatırım seviyelerini dikkat etmiyorlar. Yani dikkat etmiyorlar. E, yatırımlar memlekete yarayışlı. E, çünkü vergi verebilecek, K D V üretebilecek işlerle uğraşıp, e, çünkü devlet yoksa biz yokuz.